Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yumurta açılımı yapacağız. 15 abone olunca açacağım demiştim. 18 abone olduk. Unuttum ve şimdi açıyorum. Abone olmayı atmayı unutmayın. 35 abone olunca da bunun 30 TL'li yani çok büyüklüğünü açacağım. Ama 35 abone olunca açıyorum.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Adı Haskeko. Evet, güzel şeyler çıktı.
Bir tane bundan açmalı.
Şöyle göstereyim ben.
Şunu açacağım.
Odaklayalım. Evet, güzel.
Bir tane lollipop çıktı.
Lollipop. Odaklayalım.
Bir tane de şey çıktı arkadaşlar.
Güzel. Sticker, dövme.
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 Bir tane de o güzel bu.
Bakalım hangi dövme çıkmış?
Belli değil.
Belli değil.
Bunun arkadaşlar devamında
Evet. 35 abone olursa.
evet büyüğünü çekeceğim. Böyle bir şey. Bunun altına koyuyorsun.
Evet, o güzel şeylik. Adını unuttum. Güzel şeyler çıktı.
Figür.
Ben en çok da şu askılık beğendim. Güzelmiş şöyle.
Ben de onu. Ben de dövmeyi çok istiyordum. İçinden hep dövme çıkmasını istiyordum bazı şeylerin. Ama çıkmıyordu.
Evet.
Evet böyle. Çıkanlar bu.
Evet. Şöyle gösterelim.
Dövme bir de.
Kutu.
Evet. 35 abone olunca şeyden açacağız. Büyüğünden açacağız ve arkadaşlar videonun diğer videosunun bunları nasıl yapıldığını yani göstereceğim. Nasıl kullanıldığını göstereceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.